Kozmik Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bu kanalda özellikle edebiyatla ilgili püf noktaları veya edebiyatın ince ayrıntıları veya ezberlenmesi gereken önemli noktalarına değineceğiz. Kozmik Edebiyat kanalı siz öğrenciler için edebiyatı öğrenmeyi kolaylaştırma adına yola çıkmış bir kanal. Sizden öncelikle destek bekliyorum. Kanalıma abone olursanız ve dostlarınıza, sevdiklerinize bu kanalı paylaşırsanız çok çok sevinirim. Şimdi bu videomuzda gençler, edebiyata öncelikle nasıl çalışmalıyım? Evet, biliyorum ki kanalımda daha çok fazla video yok. Ama işe nereden başlayayım diye düşündüm ve edebiyata nasıl çalışmam gerektiği konusunda bir video çekmem gerektiğini düşündüm. Şimdi ders anlatırken hep öğrencilerim bana soruyor. Hocam bu edebiyat çok geniş, çok fazla föy var, çok fazla konu var, çok fazla şair ve yazar var. Bunları nasıl ezberleyeceğiz, nasıl çalışacağız, nereden başlayacağız? Evet, gerçekten birçok öğrencinin derdi bu. Özellikle piyasadaki föyler o kadar çok kalın ki, o kadar çok ayrıntı bilgi var ki, hatta ÖSYM'nin sittin sene sormayacağı ve sormadığı konular bile ele alınmış. Yani hiç gerek yok. Öğrenci kardeşlerimizi gereksiz yere yoran föyleri atın bir kenara ve bu kanalı takip edin. Evet, edebiyata nasıl çalışmalı bir eşit ağırlık ya da sözel öğrencisi veya sayısalcı olup da ben de edebiyat yapacağım hocam diyen arkadaşlarıma sırasıyla püf noktalarını anlatacağım. Bir edebiyat dersine bir öğrencimiz nasıl çalışmalı? Birinci maddemiz, şair ve yazar çokluğu kesinlikle gözünüzü korkutmasın gençler. Neden? Peki neden hocam? Niye o zaman föylere o kadar çok yazar ve şair koyuyorlar? Koyacaklar tabii. Neden? Çünkü müfredatta var bunlar. Yani müfredatta bir sürü şair adı, bir sürü yazar adı var. Yayın evleri de bunları koymamaktan çekiniyor. Acaba çıkar mı? Halbuki geçmiş 10 yıl ya da 15 yıl, hatta 20 yıl çıkmış sorulara baktığınızda, geriye gittiğinizde inanın föylerde olan birçok şair ve yazar sorulmamış. Belki birkaç tanesi şıklarda çıkmış gençler. Onun için şair ve yazar çokluğu gözünüzü korkutmasın. Peki hocam ne yapacağız? Biz hangilerini ezberleyeceğiz? İşte bakın burada size bu bilgiyi veriyorum. ÖSYM her ne kadar birçok müfredatta yazar varsa da olsa da döneme damgasını vuran en meşhur sanatçıları, yani şairleri ve yazarları soruyor. Mesela bir örnekle ele alalım arkadaşlar. Örneğin Tanzimat dönemi, Tanzimat Edebiyatı değil mi? Tanzimat Edebiyatı deyince bu döneme damgasını vuran, bu dönemde ilkleri yaşatan ve ilkleri ortaya koyan, işte ilk tiyatro eseri, ilk edebi roman, ilk tarihi roman, noktalama işaretlerini kullanan ilk şairimiz, çeviri yapan ilk şairimiz, yazarımız, ilk çeviri roman, ilk yerli roman gibi. Bunları Yazan şairler zaten birçoğunu aynı şair, aynı sanatçı yapıyor arkadaşlar. Mesela Namık Kemal'i ele alalım. Arkadaşlar Namık Kemal ÖSYM tarafından hep sorulur. Bu yıl sorulmazsa seneye sorulur. Geçen yıl sorulmadıysa bir önceki yıl sorulmuştur veya 2 yıl önce sorulmuştur. Yani döner dolaşır bizim ÖSYM Hazretleri ne yapar? Tanzimat dönemiyle alakalı bize ya Namık Kemal'i, ya Şinasi'yi, ya Ziya Paşa'yı, ya Ahmet Mithat Efendi'yi ya da Recai Mahmut Ekrem'i ya da Şemsettin Sami'yi sorar arkadaşlar. Şimdi peki burada başka yazar yok mu? Var. Birçok kaynakta belki görebildiğiniz Direktör Ali Bey gibi, Mizancı Murat gibi yazarlar da var. Bu yazarlar da Tanzimat döneminde edebiyatımıza katkılarda bulunmuş. Ama ve lakin ÖSYM bunları arkadaşlar sormamış, direkt sormamış. Belki şıklarda karşımıza geliyor. Yani bu maddemizden çıkaracağımız ders ne arkadaşlar? Şairlerin, yazarların hepsini harıl harıl böyle ezberlemeye gerek yok. Belli başlı şairleri. Özellikle föylerde dönemler anlatıldıktan sonra o dönemin şairleri ve yazarları verirken dikkat edin. Bütün föyler önem sırasına göre verir. Önce Namık Kemal'i, önce Şinasi'yi, Namık Kemal'i, Ziya Paşa'yı, yani edebiyata bize önemli eserler bırakmış, döneme damgasını vurmuş şair ve yazarlar önce anlatılır. Sonra önem sırasına göre yavaş yavaş diğer şairler ve yazarlar verilir. Dolayısıyla bizim ilk 3 yazarı, ilk 4 yazarı çok iyi bilmemiz, çok iyi öğrenmemiz gerekir. Ama aşağı doğru 5. 6. 7. sıradaki yazar ve şairlerimizi şöyle bir göz ucuyla okuyun geçin. Sadece gözünüz değsin. Çünkü soru zaten size hatırlatıyor arkadaşlar. Evet, geldik ikinci maddemize. Arkadaşlar bakın, öğrenci milleti ne yazık ki Milli Eğitim'in vermiş olduğu ders kitapları kaleye almıyor. Atıyor bir kenara. Benim oğlanda da aynısı var işte. Atıyor, atmış bir kenara. Şöyle yığılmış Milli Eğitim verdiği soru bankaları. Arkadaşlar yapmayın. Bakın Milli Eğitim verdiği ders kitapları, soru bankaları çok çok önemli. Bakanlık ne dedi? Biz dedi müfredattan soru soracağız. ÖSYM Başkanı ne dedi? Biz dedi ders kitaplarından soru soruyoruz dedi, değil mi? Gidip uzaydan soru getirmiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar edebiyatta da bu çok önemli. Bakın ders kitaplarında yazılı olan metinlere, parçalara, şiirlere mutlaka bakın. Onları inceleyin. Okula giden arkadaşlarımız edebiyat hocalarının derste inceledikleri metinleri mutlaka dinleyin arkadaşlar. Bakın size bir örnek vereceğim. Bundan birkaç yıl önce AYT'de Şeyhi'nin Harnamesi soruldu ve 12. sınıf olması lazım. Ders kitabında arkadaşlar Şeyh'inin Harnamesi uzun uzun verilmiş ve büyük bir ihtimalle hocalarınız bu Şeyh'inin Harnamesini size incelemiştir. İşte kafiyesini, aruz ölçüsünü, şeklini, biçimini, anlamını size anlatmıştır. Batıl isteği haktan ayrıldım, boynuz umdum kulaktan ayrıldım. Bakın kulak var, boynuz var. Ne yükün bir nefes giderici var, ne biraz çekmeyene yarıcı var. Ger tonuzlara olmaya buyruk, ah gitti kulağı ile kuyruk. Şeyh'inin Harnamesini biliyorsunuz değil mi? Bir tane eşek var.
Zayıf, çelimsiz, yük taşımaktan mahvolmuş, derisi yüzülmüş bir eşek var değil mi? Bu eşek bir gün dere kenarında semiz öküzleri görüyor. Ve eşeklerin piri diyor ki buna, işte bunlar diyor burada yiyor, içiyor, semizleniyor, yani besleniyor. O da gidiyor bir tarlaya giriyor. Oradaki bütün arpa buğdayları yiyor. O tarlanın sahibi geliyor, bu eşeği bir güzel dövüyor, kulaklarını kesiyor, kuyruğunu kesiyor. Yani öküzlere özenirken bizim eşeğimiz kulaktan da kuyruktan da oluyor. Bakın bu metni arkadaşlar sordu. Bu mısraları ÖSYM AYT'de verdi. Dedi ki bu mısralar aşağıdaki edebi eserlerden hangisinden alınmıştır? Cevap Harname. Evet arkadaşlar, yani bu şiirimiz bizim 15. yüzyıl divan şairimizin, şeyhimizin Harnamesinden alınmıştır. İşte ders kitabında metin bu gençler. Geçiyorum, fazla uzatmayacağım. Üçüncü maddemiz. Şiir bilgisi sorularında dönemlerin genel özellikleri bilmeniz, genel özellikleri bilmeniz size yeter arkadaşlar. Mesela karşınıza şöyle bir mısra geldi veya beyit geldi. Beni candan usandırdı cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman beni bimar sanmaz mı? Arkadaşlar bakın, biz bu şiirin ne demek istediğini anlayabildik mi? Anlayamadık. Bir sürü yabancı kelime var. Arapça ve Farsça sözcükler var. Divan şiirinin özelliklerini bilen, genel özelliklerini bilen bir öğrenci bu mısraların divan şairine ait olduğunu söyleyebilir çok rahat. Çünkü bu tür sorular geliyor. İlk 3-4 soru şiir bilgisinden geliyor. Bu şekilde mısralar veriliyor, dörtlükler veriliyor, beyitler veriliyor ve bu şiirle ilgili, bu mısrayla ilgili hangi sözler işte A redif kullanmıştır, B aruz ölçüsü kullanmıştır. Mesela hocam ben aruz ölçüsü kullanımı nereden bileceğim? Evet, aruz ölçüsünü bulmak zor zaten. Nereden bulacağız aruz ölçüsüyle yazılıp yazılmadığını? Şiirin şekline bakacağız. Bu şiiri anlamıyoruz. Candan usandırdı, cefadan, cefa, felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Bakın yabancı sözcükler var. Kamu bimarına canan devayı dert. Hep Arapça, Farsça tamlamalar var. Bu tür kelimeler hangi edebiyatta kullanılıyor? Divan şiirlerinde kullanılıyor. O zaman direkt otomatik olarak diyeceğiz ki divan şiirinin genel özelliklerinden bir tanesi aruz ölçüsüyle yazılır. O zaman bu mısralar aruz ölçüsüyle yazılmıştır ve divan şiiri geleneğine aittir diyeceğiz. Peki şöyle bir örnek geldi. Karacaoğlan der ki kondum göçülmez, acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Bakın arkadaşlar, Dörtlü mısra var. Yani halk edebiyatının genel özelliği dörtlüklerle yazılır. Sonra Karacaoğlan var. Zaten halk şiirinin en önemli şairlerinden biri. Karacaoğlan'ı gördüğünüz zaman direkt yapıştıracaksınız. Bu dörtlük halk şiirinden alınmıştır. Halk şiiri özelliğini taşır. Dolayısıyla hece ölçüsüyle yazılmıştır bu. Dörtlükler yazılmıştır. Genellikle yarım kafiye ve redif kullanılır deyip geçeceksiniz ve sorunun cevabını doğru cevaplayacaksınız. Yani halk edebiyatının, divan edebiyatının, tanzimat edebiyatının bütün dönemlerin genel özelliklerini bildiğiniz zaman iki soru cepte. <clears throat> Eser ve sanatçı adlarını kodlayın, hikayeleştirin. Bununla alakalı arkadaşlar benim bir video serim. Bunlarla alakalı, kodlamayla ve hikayeleşmeyle alakalı kanalımda var. O videoları izlerseniz çok çok sevinirim. Size çok şey katacak arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim. Omo, Ofey değil mi? Bunlar en çok bilinen aslında yıllardır öğrencilerime söylediğim şifreler bunlar. Omo, garipçilerin isimleri arkadaşlar. İşte Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu, Omo. Ofey ise hececilerin yani 5 hececi şairin isimlerinin ilk harfi. Burada Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek ve Yusuf Ziya Ortaç. Gördüğünüz gibi yani biraz daha tabii ki ezber gerekiyor. O ezberi yaptıktan sonra da o ezberin akılda kalıcı olması için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu şifreyi kullanacaksınız. Veya şöyle bir hikayeleştirme yapabiliriz. Yaban ellerden gelen adam kiralık konakta oturuyordu. Bakın yaban ve kiralık konak. Yaban ellerden gelen adam kiralık konakta oturuyordu. Yaban ve kiralık konak kimin? Yakup Kadri'nin iki romanı. Bu şekilde hikayeleştirerek eser isimlerini, yazar adlarını zihinde daha iyi tutabilirsiniz arkadaşlar. Peki diğer maddemiz ne arkadaşlar? Yazarların kitaplarını baş ucunuzdan ayırmayın. Bakın bir öğrenci eğer kitap okuyorsa ve o kitabın yazarını araştırmışsa ve o yazara ait 2-3 tane kitap okumuşsa ki en meşhur kitaplarını okuduysa tabii ki karşısına ÖSYM'nin sorduğu soruları çıktığında çok rahat cevap verecektir arkadaşlar. Yani bir kitabı ne kadar çok elinizde taşırsanız, ne kadar çok bir yazarın kitaplarını okursanız o yazar aklınıza kalacak. Mesela Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf kitabını aldınız, okuyorsunuz değil mi? Bu aralar çok meşhur. Hemen ne yapacaksınız? Sabahattin Ali ile ilgili bir araştırma yapacaksınız. Sabahattin Ali Cumhuriyet dönemi yazarlarımızdan ve köy romanı çığırını açan yazarlarımızdan, aynı zamanda toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan, köylünün, toplumun sosyal sorunlarına değinen ve köyde ağalaşma, yani ağaların işte ırgatı ve köylüyü sömürmesini dile getiren, bu problemleri sıkıntılı bir şekilde o yaşandığını romanlarda anlatan bir yazar. İşte bakın ne oldu? Siz Kuyucaklı Yusuf okurken Sabahattin Ali'nin bu özelliklerini düşüneceksiniz ve bu eser aklınızdan çıkmayacak. Veya Necip Fazıl Kısakürek bir şair, bir üstad. Onun Çile isimli kitabını alın, kitaplığınıza dursun, arada bir açın, şiirlerinden okuyun. Çünkü adamlar gerçekten bu kitaplardan alıp şiirlerden size soruyorlar arkadaşlar. Veya Cemal Süreya, ikinci yenicilerden Üvercinka isimli en meşhur kitabı zaten Cemal Süreya gelirse %90 Üvercinka isimli şiir kitabı gelecek. Çok güzel şiirler var. Alın sevginize buralardan şiirler okuyun arkadaşlar. Ne olacak yani, değil mi?
İşte bu kitaplar elinizden düşmedikçe, başucunuzdan ayırmadığınız sürece edebiyatta, yani işi dışında hayatınıza edebiyatı sokun arkadaşlar. Son 2 ayda edebiyat çalışılmaz. Son 3 ayda edebiyat çalışılmaz. 11. sınıfta beni dinleyen 9, 10, 11 sınıflar lütfen şimdiden başlayın kitap okumaya. Tamam mı? 12. sınıfa gelmiş birinci dönem TYT'yi hallediyor. İkinci dönem AYT'yi hallederiz. Tabi halledemezsin, kusura bakma yani. Öyle 2 ayda 3 ayda halledecek bir mesele değil bu yani. Ha, istisna da olabilir. Hocam ben oturdum köpek gibi çalıştım, ezberledim. Olabilir. Ama herkes bunu yapamıyor. Evet, son 10 yılın sorularını mutlaka çözün arkadaşlar. ÖSYM bize bu konuda en büyük rehber. Hocam ben şu yayını çözüyorum, ben şunu çözün ya, onu da çözün tamam. Ama ve lakin bakın ÖSYM bizim için büyük bir rehber arkadaşlar. ÖSYM döndürüyor, dolaşıyor aynı üslupla benzer soruları, aynı şairleri, aynı eserleri bize soruyor arkadaşlar. Diğer bir maddemiz ise gençler, tabii ki ikinci dönem ne yapacağız? Branş denemesi çözmeye yöneleceğiz. Evet, birinci dönem ayt çalışmayın demiyorum. Çalışacaksınız arkadaşlar. Yani AYT'yi ikinci döneme bırakmayın. Edebiyat çok geniş. Çok fazla yazar var. Çok fazla şair var değil mi? Çok fazla eser var. Dolayısıyla yazdan itibaren başlayın. Birinci dönemden itibaren başlayın. Ve ikinci dönem ne yapacaksınız? AYT branş denemelerine geçmenizi tavsiye ediyorum. Tamam mı? Evet. Diğer bir yöntem. Yani yazarların eserlerinin aklımızda kalmasını istiyorsak arkadaşlar, bazı kitapların filmleri çekilmiş arkadaşlar. Hatta bu filmleri çekilen eserleri ÖSYM soruyor. Bakın birkaç yıl önce, son 5 yıl içerisinde, hani direkt tarih veremiyorum. 2018, 2019, 2020. Yani 2018'den sonra yeni nesil soruların çıktığı o tarihlerde siz onu araştırın. ÖSYM'nin sitesinde var zaten. Ne soruldu biliyor musunuz? Yusuf'u Züleyha, yani Yusuf ile Züleyha, bu bir mesnevi. Şimdi arkadaşlar bazı öğrencilerim ne yaptı biliyor musunuz? Hocam ben Yusuf ile Züleyha filmini seyrettiğim için inan soruyu oradan yaptım dedi. Evet bakın bu doğru. Bunu bizzat kulağımda duydum. Yani sosyal medyada zaten bu tür mesajlar yayınlanmıştı o sorudan sonra. Yakın zamanda ÖSYM Yusuf ile Züleyha isimli mesneviyi sordu. Kısaca kısaca özetini verdi. Bu özet hangi eserden alınmıştır veya bu özet hangi eserindir? Bitti. İşte Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı, ondan sonra Yılanların Öcü, Reis Bey, Necip Fazıl, Çalıkuşu, Reşat Nuri Güntekin, Susuz Yaz gibi yazarların eserlerini arkadaşlar, bu tür romanlar arkadaşlar ne yapacağız? Okuyacağız. Öncelikle okuyacağız. Ondan sonra mümkün oldukça, fırsat buldukça, vaktimiz varsa ders çalışmaktan çok bunaldığımız bir dönemde filmlerini izleyebiliriz. Ve bu şekilde aklımızda daha iyi kalır. Ezberleme kartları hazırlayın arkadaşlar veya hazır halde bulunan Bu tür ezberleme kartlarını yanınızda taşıyın arkadaşlar. Küçük zaten, kırtasiyede satılıyor. Mutlaka alın. Özellikle geniş föylerden konuyu tabii ki çalışın ama ve lakin otobüste giderken ve etüt salonlarınızda veya bir kafede otururken arkadaşlar buralardan günlük böyle 3 tane 5 tane yazar eseri ezberleyebilirsiniz ve tekrar edebilirsiniz. Ve bunun yanında edebiyat afişleri tedarik edip duvarlarınıza asın arkadaşlar. Cahit Sıtkı'dan mesela şöyle güzel bir afiş, güzel bir poster, çıktısını, renkli çıktısını alıp duvarınıza, dolabınıza asın. Cahit Sıtkı'nın en meşhur şiiri 35 yaş şiiri. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün demiş ama 36 yaşında vefat etmiş şairimiz ne yazık ki. Yolun yarısını kat etmiş ama diğer yarısını kat edememiş. Cahit Sıtkı hakkında böyle kısaca şurada bilgi verilmiş arkadaşlar. En meşhur şiiri verilmiş. Belki de o sene bu şiirden bir dörtlük veya mısra verilecek. Size bu şiirin poetikası sorulacak veya Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir özelliği sorulacak ya da şairin kendi ismi sorulacak arkadaşlar. Bilemezsiniz. İşte bu tür yan kaynaklarla ne yapacaksınız? Bilginizi taze tutacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Yani eğitim sadece bir tane kitaptan ya da bir YouTube kanalından ya da bir soru bankasından soru çözerek, konuşarak devam ettirilmiyor. Dolayısıyla biz eğitimimizi tamamlayıcı şeyleri mutlaka tedarik etmemizde fayda var arkadaşlar. Bununla alakalı dersafişleri.com isimli bir site var. Bu siteyi de size tavsiye edebilirim. 10. maddemiz teknolojiyi mutlaka kullanın. Elinizdeki şu akıllı telefonları saçma sapan videolar izleyerek geçirmeyin gençler. Edebiyat konu anlatımı ya da şair yazar eser gibi uygulamalar var. Size direkt hangi şairin hangi eserler var, hangi yazarın hangi kitaplar var. Bunları adamlar derlemiş, toplamış, bir uygulama haline getirmiş. Alın cep telefonunuza kurun. Otobüste giderken şöyle bir 10 tane yazarı eseri okumakta çok büyük fayda var gençler. Ve edebiyatımızın en ünlü romanlarının özetlerini mutlaka okuyun. Niye? Çünkü ÖSYM arada bir özetten bize roman soruyor arkadaşlar ki sordu. Var bu. Yani Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban isimli olur veya diğer eserler olur, fark etmez. Yani bunu niye söylüyorum? Şimdi öncelikle kitap okuyun. Yani 9, 10 ve 11. sınıflar vaktiniz var, zamanınız var. Alın 15 günde bir kitap bitirmeye çalışın. İnanın günde 100 tane paragraf çözeceğinize 50 tane çözün, 30 tane çözün ama geri kalanında kitap okuyun. Bu daha faydalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla diyelim fırsat bulamadınız. Tabii ki fırsat bulamayız. Yani çünkü bir sürü kitap var. Hangi birini okuyacağız hocam? Evet doğru, haklısınız. En azından okuyabildiğiniz kadar okuyun ama yavaş yavaş sınava doğru, özellikle ikinci dönem piyasada bazı yayınların, isim vermeyeyim siz bulursunuz onları, bazı yayınların roman özetleri var. Böyle küçük, böyle cep şeklinde, hatta kalın biraz da. Çünkü varoya bütün eserleri neredeyse almışlar ama ünlü romanlar, ünlü şairlerin ünlü romanların özetlerini bilseniz yeterli olur arkadaşlar. Evet, Bu dersimiz bu kadar. Öncelikle bu şekilde başladık. Şimdi sırada arkadaşlar yavaş yavaş İslam öncesi Türk Edebiyatı'ndan başlayıp bütün edebiyat konularını sizlere kodlayarak, özetleyerek, gereksiz bilgileri ayırt ederek, ayıklayarak size arkadaşlar edebiyatı anlatacağım. Tabii bu sene girecekler için belki zaman dar ama önümüzdeki yıl için yavaş yavaş yeni hazırlanan arkadaşlar beraber birlikte edebiyatı öğreneceğiz ve devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için gerçekten edebiyatı böyle kısa, pratik ve eğlenceli bir şekilde öğretme adına çaba sarf ediyorum. Sizlerden de destek bekliyorum. Görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.